Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin birlikte rol aldıkları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.